Hadi iyi akşamlar.
Şimdi hop bunları bunun içine al.
Ya Güliz, Can Bey'i gördün mü?
Ha, gördüm gitti.
Nasıl gitti?
Niye bu kadar şaşırdın ki? Organizasyon bitince gitti.
Doğru söylüyorsun, mantıklı. İyi, ben de o zaman yavaş yavaş gideyim.
Sanem, ben sana şey diyeceğim. Osman'ı görürsen selamımı söyle, bir de söyle beni arasın.
Güliz sen de taktın Osman'a.
Ay sen de.
Sanem, Can'ı gördün mü?
Gitmiş.
Aa, kimseye haber vermeden nereye gitmiş? Dur bir arayayım. Aa, yok kapatmış. Neyse, yarın bizim ekipçe toplantı yapmamız lazım. Bu kadının bu başarısından sonra yeni bir strateji geliştirmemiz lazım. Bu anlaşıldı. Bu kadın bizim başımıza bela olacak. Söylersiniz bütün ekibe. Yarın sabah hiç kimse geç kalmasın. Ondan sonra da evinize dönebilirsiniz. Çok teşekkür ederim bugünkü çalışmalarınız için.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Seni göremedim. Beni arar mısın? En azından sesini duyarım yatmadan önce.
Tamam ya, ben merak etmeyin, bir sonraki taksiye gelirim. Hadi doldunuz zaten içine. Hadi iyi akşamlar.
Sanem.
Can, ben de seni arıyordum.
Sanem, bana söyleyecek bir şeyin var mı?
Telefon...
Varsa hemen söyle.
Neyle ilgili?
Sanem, benimle oyun oynamandan çok sıkıldım. Tamam mı? Gına geldi. Emre ile olan konuşmalarını duydum. Beni terk edecekmişsin. Zaten uzun sürmeyecekmiş. Hepsini duydum.
Can.
Sanem. Niye uzatıyorsun ki? Şimdi terk et. Yani başkalarını anlatacağına bana anlat. Yüzüme bak. Seni istemiyorum de. Terk et. Şimdi terk et.
Can lütfen.
Senin aklından ne geçiyordu ki zaten? Yani ben de salak gibi senin beni sevdiğine inanmışım. Ha? Ayrılacak mıydın gerçekten benden? Ha Sanem? Ayrılacak mıydın benden? Ayrılacak mıydın benden?
Evet.
Evet. Ha? Neden? Neden?
Ben sana çok yalan söyledim. Tanıştığımızdan beri yalan söyledim sana. Benimle ilgili bildiğin her şey yalan. O senin sevdiğin Sanem koskoca bir yalan. Sadece yalan. Can.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, ben anlayamıyorum çünkü. Bir saniye, oturtamıyorum. Şimdi hırsızlık, yüzük, Osman falan, bütün bu duyduklarım. Yani anlayamıyorum.
Can ben gerçekten çok...
Bir dakika, ben sorayım, sen cevap ver, tamam mı? Yani soru cevap ilerleyelim, öyle daha sağlıklı olacak. Şimdi sen Osman'la nişanlı değildin, hiçbir zaman olmadın, doğru mu? Bütün bu hikayeler, yüzük, kampta gözümün önünde Osman'a sarılmaların falan filan hepsi roldü. Yani beni kandırdın haftalarca. Ben de sana hiç yanaşmadım nişanlım vardı diye. Sen de bunları gördün. Ve bunları göre göre, gözümün içine baka baka sen yalan söylemeye devam ettin, öyle mi Sanem?
Can ben gerçekten...
Sanem bir saniye, bir saniye sen... Osman da bu işin içine dahildi. Yani ablan, Ayhan, bir güzel benimle dalga geçtiniz. Beni kandırdınız. Ha? Çok güzel. Peki bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Annenler de bu oyuna dahil miydi? Ha? Değildi. Sen nasıl bir insanmışsın ki Sanem? Ha? Bu kadar üst üste yalanlar söyleyecek. Ben seni hiç tanıyamamışım o zaman.
Ben yalan söylemek zorunda kaldım.
Bir de bir posta ayrılık hikayesi var. Osman'la ayrıldık diye bir de ayrıca yalanlar söylemeye başladın. Değil mi Sanem?
Bak Can, beni bir dinlersin ya.
Bir saniye ya. Bir saniye ben anlamaya çalışıyorum. Bir saniye Sanem, bir saniye. Şimdi bir dakika. Başa saralım. Sen şimdi hırsızlık yapmaya benim evime geldin. Bu arada hırsızlık değil mi? Bildiğimiz hırsızlık değil mi? Sen ciddisin yani.
Düşündüğün gibi bir şey değil.
Ne düşündüğüm gibi değil. Ne düşündüğüm gibi değil ya. Zaten ben hiçbir şey düşünemiyorum ki. Ben zaten sağlıklı düşünemiyorum ki Sanem. Ben birazdan delireceğim zaten. Anlıyor musun? Kimsin sen Sanem? Ha? Hırsızlık falan diyorsun ya. Ne oluyor? Ne hırsızlığı? Senin benim evimde ne işin vardı?
Benim bir dosya almam gerekiyordu.
Ne dosyası?
Sizin evinizde olan bir dosya.
Ya senin benim evimdeki dosyayla ne işin olabilir ya? Niye ayrıca hırsız gibi geliyorsun da benden istemiyorsun o dosyayı?
Çünkü senin görmemen gerek.
Ne görmemem gereken bir dosyaydı ya? Ne görmemem gereken şey ne? Benim evimde ne işi var o dosyanın? Seninle ilgili bir dosya mı? Ne Sanem anlatsana.
Hayır, benimle ilgili bir dosya değil. Ben o dosyada ne olduğunu hiç bilmiyorum. Sadece senin görmemen gerektiğini biliyorum.
Vallahi delireceğim. Vallahi delireceğim. Peki kim söyledi gizlice evime girmeni, dosyayı çalmanı? Hı? Kim söyledi Sanem? Hı?
Emre Bey.
Hı? Emre. Ha? <laughs> Gittikçe ilginçleşmeye başladık oğlum. Ha. Ya Emre sana git, eve hırsız gibi gir, abimin görmemesi gereken bir dosya var, onu çal dedi, öyle mi Sanem?
Evet, sonra sen o gece beni evde yakaladın. Ben de Emre Bey'in ceketinin cebinde bir şey olduğunu söyledim. İçinden yüzük çıktı. Ben sadece...
Ya ne dosyasıymış ya bu? Benden böyle sakladınız.
Bilmiyorum. Yani o dosyanın içinde ne var bilmiyorum. Sadece senin görmemen gerektiğini biliyorum.
Yani Emre git dosyayı çal dedi, sen de o dosya ne dosyası bilmiyorsun, öyle mi Sanem? Sanem bana artık yalan söyleme Sanem, benimle oyun oynama Sanem, yeter.
Can Bey, Can Bey ben hırsızlık yapmadım. O parayı borç için aldım. Ya dinler misin beni? Bak, bana git diyemiyorsun. Gitmemi istemiyorsun biliyorum.
Sana git demiyorum çünkü şirkete borcum var. Emre'den para almışsın ve her ay maaşından kesiliyormuş, doğru mu?
Doğru.
O zaman o parayı nasıl aldıysan geri ödemeyi de bileceksin. Borcunu ödeyene kadar hiçbir yere gidemezsin. Sonra ne yaparsan yaparsın umurumda değilsin.
Teyze, teyze, teyze dikkat et. İyi misin?
Düşüyordum annem.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. İyiyim, sağ ol.
Pardon. Teşekkür ederim.
Ben olanları duydum. Çok, çok üzgünüm. Taşlara da kimsenin dokunmasını istemiyorsun biliyorum ama yerde görünce dayanamadım.
Çok sağ ol. Odayı toplamışsın. Çıkabilirsin.
Evet. Remide Hanım size ulaşamayınca beni aradı.
Efendim Remide teyzem. İyiyim, iyiyim. Çok sağ ol. Evet, öyle bir kriz var. Mücadele ediyoruz. Müşteri kaybediyoruz sürekli. Hakkımızda yalan haber çıkardılar, bir sürü batıyoruz falan diye. Hı hı. Çok çok sağ ol. Desteğin için çok sağ ol. Evet. Keşke senin desteğin bizi kurtarmaya yetse. Çıkarız tabii yakında düzlüğe, sen merak etme. Yok, hayır. Burada. Burada ayrılmadı, çalışıyor hala. Evet.
Tamam, tamam Remide teyzem başlamayın Allah aşkına. Tamam, tamam. Hayır. Olmadı Sanem'le. Olmuyor, olmayacak. Tamam. Tamam Remide teyzem konuşuruz sonra. Tamam hadi, hadi görüşürüz.
Telefonumu alabilir miyim?
Sanem? Ne yapıyorsun orada?
Son bir işim kalmıştı. Ben yanınıza gelebilir miyim? Yani 2 dakika yanınızda oturabilir miyim? Müsaade ederseniz. Ne düşünüyorsunuz?
Sanem'in kokusunu, Sanem'in gülüşünü, Sanem'in dokunuşunu, Sanem'in gözlerini öpmek istiyorum Sanem'i. Sonsuza kadar bırakmamak, yanımda tutmak. Ama sen o Sanem değilsin.